Merhaba arkadaşlar. Jüt ip ile yaptığımız plaj setimizin bu videomuzda çantasını yapacağız. Önce çantamızın tabanını yapacağız. Patiğimizde 2 numaralı tığ kullanmıştım. Şapkamızda 3, bunda 4 numaralı kullanıyorum. 25 adet zincir çekeceğiz. Çanta tabanımızın ortası için 25 adet zincirimizi çektik. Bunu patik tabanı örer gibi yapacağız. Zincirin üzerinden sık iğne olarak devam ediyorum. Sıramızın şu uç kısmına kadar bu sık iğneye devam edeceğiz. Bu jüt iplerini yıkadığınız zaman küçülüyor. Onun için çok sıkı örmemenizi tavsiye ederim. Mümkünse de biraz büyük yapalım çantamızı. Ben şu uç kısma geleyim. Buradaki arttırmaları göstereceğim. En son zincirimize geldim. Şimdi bu zincirimize 1, 2, 3, 4 kere batıyorum. Sonra bir sonraki zincire geçiş yapıyorum. Diğer köşeye kadar sık iğnemize devam edeceğiz burada. Diğer köşemize geldik. Buraya da 4 kere batıyorum. 3 adet sık iğne oluşuyor bu köşede de.
Şimdi burada bağlamıyorum ipimi. Direkt sık iğne olarak devam edeceğim. Ortalarda artma eksiltme yapmayacağız. Düz bu kenara kadar bu sık iğnemize devam edeceğiz. Bu köşeye 4 kere batmıştık. Bu 4 kere battığımız yerde 3 adet sık iğne oluşuyor. Bu 3 adet sık iğneyi 6 adet şeklinde öreceğiz. Ben buraya geldiğim zaman onu göstereyim. Köşemize geldik. Bu 3 tane sık iğneye ikişer kere batıyorum. Bu ikinci. 3, 4, 5, 6. Bundan sonrasına tek olarak yine devam ediyoruz. Bir sonraki sıramızda burada 12 adet yapacağız. Her sırada ikişer tane bu köşelere batarak köşelerimizi yuvarlayacağız. Ben şu diğer köşeye de geleyim, orayı da tarif edeyim ve başladığım noktaya direkt geçiş yaptığım için sık iğne ile burayı da işaretledim. Diğer köşemize geldim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğnemi yaptım. Buradan devam ediyorum. Burada bağlama yapmamıştım. Sık iğne ile geçiş yapmıştım. Burada ek yerinin görünmesini istemiyorum. Onun için bu köşeye kadar devam ediyoruz. Köşemize geldik. Burada alt sırada 6 adet artmıştık. Şimdi bu 6 adeti 12 adet yapacağız. 1, 2, aynı yere battım. İkinciye geçiyorum. İkinciye de 2 kere batıyorum. 3, 4, Bir sonrakine 5, 6, her sık iğneye 2 kere batıyorum. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Diğer köşeye kadar tek olarak devam ediyorum. Diğer köşede de 12 adet yapacağım. Bu köşemizde de yine her sık iğneye 2 kere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diğer köşeye kadar her sık iğneye tek batarak devam ediyorum. Şurası arkadaşlar arttırma yaptığımız ilk sık iğne. Onun bir önündeki sık iğneye bir kere battım. İkinci kez batacağım. Şu bak arttırma yaptığımız yer zaten buradan belli. Onun bir önündeki sık iğne. Şimdi bir tane tek batacağım. Bir sonrakine çift batacağım. 1, 2. Bir sonraki sık iğneye tek batıyorum. İkinciye çift batıyorum. Bir tek, bir çift batarak bu köşemizde tamamlayacağız.
En son yine şunun bitiş noktasından bir sonrakinde çift batarak tamamlıyorum. Bu ortaları tek olarak batacağız. Bu köşemizde de aynı işlemi yapacağız. Bu diğer köşeyi de yaptım. Yine aynı köşeye geldim. Burada iki tane sık iğne batmıştım. Şu ilk arttırdığımız noktanın önünde bunun birincisini tek olarak ördüm. Bu iki tane battığım sık iğnenin ikincisine çift olarak batıyorum. 1, 2. Şimdi iki tane tek olarak öreceğim. 1, 2, üçüncüye çift batacağım. Yine 1, 2 tane tek yaptım. Üçüncüye çift batacağım. Şu en son çift yaptığımız noktaya kadar iki tane tek, bir tane çift yapacağız bu sıramızda. Diğer kenarımıza da aynı şekilde yapacağız. 2 tane tek, bir tane çift. Ben burayı da tamamlayıp tekrar buraya geleceğim. Bir sonraki sırayı göstereyim. Diğer kenarı da aynı şekilde yaptım. Şimdi bu sıramızda bir tane çift, 1, 2, aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 tane tek alıyorum. Dördüncüye yine çift batacağım. Bu sıramızda da 3 tane tek, bir tane çift yapacağız.
Bir sonraki sırada 4 tane tek yapacağız. Bu şekilde tabanımızı istediğimiz boyutta örebilirsiniz. Ben ördükten sonra size ölçülerini vereyim. Patik tabanı yapar gibi yapacağız arkadaşlar. Patik tabanında nasıl arttırıyorsak o şekilde arttıracağız. Ben tabanı tamamlayıp geliyorum. Çantamızın tabanını tamamladık ve başladığım noktaya geldim. Burada yaptığım işlemi ben açıklama bölümünde de yazacağım. Birinci sırada köşelerde 4 kere battık, 3 tane sık iğne oluşturduk. İkinci sırada bu 3 tane sık iğneye ikişer kere battık. Ondan sonraki sırada bir tek bir çift yaptık sık iğnelerin içine. Daha sonraki sırada 2 tek bir çift yaptık. Sonra 3 tek bir çift, bir sonraki sırada da 4 tek bir çift yaptım. Ondan sonra biraz marullanma olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırayı hiç arttırma yapmadan ördüm. Yani en son 4 tek bir çift yaptım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra yaptım. Çantamızın tabanını tamamladım. Bunu ben açıklama bölümünde de yazarım. Şimdi gövde bölümüne geçiş yapacağım burada. Bu sık iğnelerimizin şu üst kısmında arka taraftan olan tek kanadına batıyoruz. Şu arkadaki tek kanada batılacak. Bu şekilde tabanımızın etrafını dolanacağız. Şu arkadaki tek kanada batarak bu üst kısmını yapacağız çantamızın. Ben bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Başladığımız noktaya geldik. Ben bu başladığımız noktayı da işaretledim. Bundan sonrasında ipimi başladığım noktaya bağlama yapmıyorum bu şekilde. Normal sık iğne olarak örüyorum ve buradan devam edeceğim. Bu üst kanadına batmıyoruz artık. Normal içine batarak sık iğne yapıyoruz bu sıramızda.
Hiç artma ve eksiltme yapmadan burada zaten sık iğne ile bağladık. Bu taban kısmının etrafını döne döne 12 sıra sık iğne yapacağız. Ben 12 sıra sık iğnemizi örüp geliyorum. İşaretlediğim yerden itibaren 12 sıra ördüm. Başladığım noktaya geldim. Şimdi ipimi burada bağlıyorum. 2 zincir çekiyorum ve 3 adet trabzan yapacağız. 2 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2, 3 tane sık iğne atlayıp 4. sık iğneye 3 adet yine trabzan yapacağız. Bundan sonraki sıralarda da bu 3 adet trabzana devam edeceğiz. Şapkamızda ve ayakkabıda yaptığımız gibi çantanızın boyunun büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız bu trabzanlarınızda o kadar sıra örebilirsiniz. Ben 8 sıranın yeterli olacağını düşünüyorum. Ben bu üçlü trabzanları örüp geliyorum. Üçlü trabzanlarımızı tamamladık. 8 sıranın yeterli olacağını düşünmüştüm ama ben 2 sıra daha fazla yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra yaptım. Şimdi bu sıradan sonra şu alt tabanda yaptığımız gibi sık iğne yapıp çantamızı bitireceğiz. Zincirlerin içerisine 1, 2 tane yapacağız. Bu 3 adet trabzanın üzerine de 2 tane yapacağız.
Bu şekilde 2 tane zincirlerin içerisine 2 tane de trabzanların üzerine sık iğne yapacağız. Bu sık iğnemizde şu altta tabandan sonra yaptığımız gibi 4 parmak ya da 5 parmak kadar, ne kadar isterseniz örebilirsiniz. Bu sık iğnemizi tamamladıktan sonra ipimizi kopartıyoruz. Daha sonra çantamızın etrafına yine şapkada ve patikte olduğu gibi beyaz iple sık iğne yapacağız. Ondan sonra çantamızın sapını yapacağız. Ben bu sık iğneleri de tamamlayıp geliyorum. Çantamızın üst kısmını tamamladık ve ipimizi de çıkardık. Burada yine şu altta yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra yaptım. Şimdi çantamızın sapını yapacağız. Buradan 20 tane sık iğneyi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu 20. sık iğneye yukarıdan da 3 adet sık iğne aşağıya batıyorum. 6 tane ilmek çıkardım buradan. Bunları tunus işi yapar gibi çekiyorum.
Bunu bu şekilde tunus işi olarak yapacağız. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben diğer sapını yapmıştım. 46 santim olarak örmüşüm. Siz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Bu sap kısmını da tamamlayıp geliyorum. Çantamızın saplarını da tamamladık. Şu bittiği noktaya ister tığla isterseniz iğneyle tutturabilirsiniz. Şimdi şapkamızda yaptığımız gibi şu kenar kısmını beyaz iple sık iğne geçeceğim. Şu iplerimizi de içeride tutuyorum.
Bu ağız kısmını beyaz ipimizle sık iğne dolanacağım. Daha sonra yine şapkadaki gibi şu üçlü trabzanların üst kısmına ve alt kısmına da beyaz ip geçeceğim. Sapına da geçmeyi düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum. Oraya geldiğim zaman onu da size göstereyim. Çantamızın üst kısmını sık iğne ile dolandık. Şu üçlü trabzanın üzerindeki sık iğneden devam ediyorum. Bir sıra bu şekilde şerit yapacağım. Bir sırada şu alt kısmı, üçlü trabzanlarımızın şu başladığı yerdeki sık iğnenin üzerinden gideceğim. Ben bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Çantamızı tamamladık arkadaşlar. Bir sırada şu alt tarafa beyaz iple geçtim. Uçlarına ayakkabımızda olduğu gibi boncuk koydum. Sapının da etrafını ben beyaz iple dolandım. Başka bir renk iple de dolanabilirsiniz. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Çantamızın içine isterseniz astar dikebilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.